Konuş abicim, buyur.
Ee, ben şunu söylemek istiyorum. Ee, devletimizden Allah razı olsun ama şunu söylemek istiyorum. Ben engelliyim, tamam mı? Engelli bir insanın yani benim gibilerin gezmesini istiyorum. Şöyle, ben otobüse binemiyorum. Kartım olmadığı için otobüse binemiyorum. Bir şey şunu istiyorum. Ben heyete girdim, bana yüz elli verdi. Normalde de sen dedi sağlamsın. Sağlamsam asker al yok. Askerliğimi de yapmadım. İş ver yok. Yani engelli bir insanın toplumun içinde yani yerimiz yok, bu bir. İki, ben bu toplumun içine zaten girmek istemiyorum. Hani bak şu, şu toplum bizi kabul etmiyor, biliyor musun? Kaç defa başıma geldi bu. Bak insanların içindeyim ama ben toplumu sevmiyorum. Özürlü olarak şunu söylüyorum. Özürlü insanlara sahip çıksın. Hani sen zannetme ki bu toplum e, özürlüleri kabul ediyor. Hmm. Hani böyle bir şey yok. Çünkü ben bunu denedim. Denedim ve yaptım da. Başıma kaç defa geldi. Engelli bir insanın, e, <clears throat> bak toplumu görüyorsun. Engelli bir insan veya sağlam insana farkı yok. Tek farkı şu var. Normal engelli insan sağlamı yapamadığını yapamaz, değil mi? Hı. Sağlamlarla bizim yaptığımızı yapamaz. Engelli insanın, e, bak devlet biraz çok güzel şeyler yapıyor. Hala da yapmaya devam ediyor. Siyasete girmeyeceğim ama şunu söyleyeyim. Özgürlüğü olarak ben şikayetçiyim. Sen de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum. Toplumun içinde sen de varsın, ben de varım. Kaç yaşındasın?
Ben mi abi? yirmi dört.
Heh. Bak toplumun içinde sen de varsın. kırk beş yaşındayım. İsmim Emrah. Ben yaşamaktan bıktım. Bu bir. Allah canımı alsın diye yalvarıyorum. İki. Dur. Bak neyi düşünüyorum. Şimdi ben toplum dedin ya. Toplum dediğin insan, değil mi? Devlet değil. Toplum dediğin insan özürlü insanı bak ne içine alıyor ne dışarı atıyor. Ne seviyor ne sevmiyor. Ben bazen geziyordum. Bana nasıl bakıyorlar biliyor musun? Hani bir sapığa bakarmış gibi. Hani bir serseriye bakarmış gibi. Daha yirmi dört yaşındasın. İsmin nesin?
Mehmet abi.
Mehmet, Emrah. Memnun oldum. Bıktım Mehmet. Bak bıktım. Yaşamaktan bıktım. Eğer şunu söyleyeyim. Ben beş defa intihar ettim. Açık söyleyeyim. Niye yaptım derken sırf insanların yüzünden. Hani kendine insan diyenlerin yüzünden. Ha ben de insanım. Ben hayvan değilim. Bir hayvana bile daha iyi değer veriyor. Bak yavaş söylüyorum. Bağırsam bağıracağım. Zaten bizim gibi insanlar içindeki çığlığı atmadığı için bunlar böyle. Böyle kalabalık bir yerde bağırdığını düşün. He? Ben kaç defa yaptım bunu? Ben Zeytinburnu'nda oturuyordum. Ben adliye meydanında durup dururken bağırdım biliyor musun? Çığlık attım. Hiçbir şey yok. Sıfır. İçimdekini attım. Ama <clears throat> ne oldu?
Özürlüysen çığırını kimse duymuyor. Ha devlet tamam. Devlet şeyler yapıyor bize, yapmıyor değil. Ama insanlar bizi sevmiyor. Sen sapıksın atıyor ben. Ben nereye gitsem bana sapık gözüyle bakıyor. İşte hani özürlü, özürlüymüşüm gibi bakışlarından anlıyorsun. Tavırlarından, hareketlerinden. İşte senin bu toplum dediğin var ya, bence yaramaz. Bu bir. Bak küfretmiyorum. İki. Toplumun içinde biz de varız. Bak tekerlek sandalye olanlar da var. Yok mu? Yok. Var. Yatarak olanlar var. Var mı? Var. Onlar da insan. Bak onların hiç gezemiyor. Ben geziyorum da ne oluyor? Ha? Senin toplumun, toplumun dediğin insanın içinde ben de insanım. Bak bağırmıyorum. Diyorum ki toplum bizi kabul etmesi lazım. Şöyle, şöyle. Koskocaman dünyaya bak. Koskocaman evrene bak. Allah bizi yarattıysa, tövbe aşağı, bir bildiği var. Değil mi? Var. Allah bizi niye yaratıyor? Keyfinden mi? Ha? Yoksa canı istediği için mi? Ha, onlar da, e bir dakika, onlar da Müslüman, ben de Müslüman. Doğru mu? Doğru. Bir Hristiyan olsa, bir Hristiyan olsa atıyorum. Ha ben Müslümanım. Bir Hristiyan olsa bunu yapmaz. Kendi memleketimde ben rahat değilim. Devletten değil. An Bak ya, ak, <clears throat> Recep Tayyip Erdoğan şu anda başladı mı? Doğru mu? Doğru. Seçimler yapıldı. Ben oy kullanmadım. Ha, oy kullanmadım, gelmedi. Şunu söyleyeyim. Sırf kendini düşünmesinler. Koskoca toplumda bir özürlüye mi yer? Yatalakları var, tekerlek sandalyeleri var. Hadi yatakları hiç gezemiyor. Ben geziyorum da ne oluyor? Ha? Senin toplumunun içinde ben geziyorum da ne oluyor? Ben diyor mu bunlara toplum? Yok. Onlar diyor mu bana insan? Yok. Bana bakılan, bakılan gözleri bir görsen var ya. Hani sapığa bakarmış gibi. Bir şey ya tuhaf. Anladın mı? İlla sana lafla söylemiyor bunu. Bir dakika verir misin? Beş dakika. Bunu lafla söyleyemezsin. Bakışlarınla, tavırlarınla. Bak, tavırlarınla söylersin. Bakışlarınla anlatırsın. İstemediğini, istemediğini. İlla lafla söylemeye gerek yok. Anladın mı? Ben bu lafı çok duyduğum için insanlardan bıktım. Ben de insanım. kırk beş yaşındayım bak. Şu yaşa geldim. <clears throat> Ha, evim barkım var. Amenna. Benim yeğenlerim var. Evli kardeşlerim var, eyvallah bir şey demiyorum. Ama hayat şikayetçiyim. Veya insanlardan şikayetçiyim. Veya kendimden şikayetçiyim. Ben dünyaya gelsem bir daha, bir daha sıfırdan. Gene özür dilerim.
Niye biliyor musun? Ondan da aynı yerde olmayayım diye. Ve ahirette öldüğüm zaman inşallah ölürüm. Bak ölümü düşünüyorum. İş, intiharı düşünüyorum. Açık söylüyorum sana. Onlar cennete, ben cehenneme. Onlarla aynı yerde olmak istemiyorum. Nefret ettim insanlardan. Öbür dünyada Allah'a yalvarıyorum. Diyorum ki beni cehenneme at. Bile bile. Kastıya gideceğim zaten. Bak kastıya gideceğim cehenneme. Niye gideceğim biliyor musun? Sırf bunlardan kurtulayım diye. Ya anlamıyorum ben bu insanları. Anlayamıyorum daha doğrusu. Anlamak, anlamak da istemiyorum. Adam babam kadar insan, ben de dalga geçiyorum.